Herkese merhaba. Her Şey Mümkün YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz hala memleketteyiz, Sakarya'dayız. En küçük kız kardeşimin sözü olacak. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Bu salonda sözü kesilecek. Biz de yerleştiriyoruz, düzenliyoruz, düzenlemeler yapıyoruz. Oturma planlarını ayarlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde yaptığımız hazırlıklar, anahtarlıkları da biz yaptık. Bir kız kardeşimle beraber ikimiz yapmıştık bunları. Hatta burada kanalımda da paylaşmıştım bir çeşidinin nasıl yapıldığını. Onları da yerleştiriyoruz masaya güzelce. Çok heyecanlı, çok yoğun geçti. Ama çok da güzel oldu. Çok şükür. Her şeyi tamamladık. Her şey yerli yerince oldu. Gönlümüzce oldu gerçekten. Evet, böyle bir fotoğraf köşesi yaptık. Bunu da yine kız kardeşim, diğer kız kardeşlerim, babam, aslında hepimizin eli değdi yaparken fikir alışverişi oldu. Ailecek böyle güzel bir fotoğraf köşesi yapmış olduk. Çiçeklerle, gerçek yapraklarla masayı da bu şekilde dizayn ettik. Bunları kardeşim kendi zevkine göre beğendiği gibi renklerini, her şeyini seçti, getirdi. Biz de burada bu şekilde bir düzen oluşturduk. Bir yandan da süpürüyoruz, siliyoruz tekrardan. Yerleştirmeleri bir göz atıyoruz hep beraber. Ve tabii diğer yandan da ikramlıkları hazırlıyoruz. Evi düzenledikten sonra ikramlık hazırlıklarına başladık kardeşlerimle beraber. Çok güzel telaşlar, heyecanlar. Bunları yaşamak çok güzel gerçekten, bu mutlulukları. Hep deniliyor ya, mutluluklar paylaştıkça çoğalıyor diye, öyle oluyor. Aile olmak zaten çok güzel, çok anlamlı, çok kıymetli her ne olursa olsun. Ailecek her işin üstesinden geldik biz hep beraber. Sohbetle, gülüşle, cümbüşle bütün işlerimizi hallettik.
Bu da tatlımızın yapılışı. İstiridye tatlısı, şerbetli bir tatlı yapmak istedik. Öyle karar verdik. Bunu da diğer kardeşim yapıyor şu anda. Şeklini de veriyor. Ben de kuzine sobasında böreklerimizi pişiriyorum. Çok güzel pişti sobada. Çok çıtır çıtır oldu. Lezzetli de oldu. Şahane de kızardı açıkçası. Tepsi tepsi börekleri pişirdik sobamızda. Tatlılar da çok güzel oldu. Görüntüsü çok harika oldu zaten. Şimdi ben de haşhaşlı çörek yaptım. Bunun da özellikle menüde olmasını istediler. Ortak bir şekilde karar aldık menüde olsun diye. El birliğiyle bütün hepsini yarım günde halletmiş olduk. 4 kız kardeşiz biz. Kalabalık olmanın da avantajı oluyor tabii bu. Ama uyum içinde anlaşarak, konuşarak yapabilmek bence en önemlisi. Çok şükür biz genelde böyleyiz. Hep beraber uyum içinde konuşarak, anlaşarak, ortak kararlar alarak ve sonuçta güzel oldu. Çok şükür. Tam gönlümüzce, istediğimizce oldu her şey. Sözünü, nişanını yapmış olduk kardeşimin. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız arkadaşlar, bol bol yaprak sarması sardık. Yaprak sarması için bize yardıma gelenler oldu akrabalarımızdan. Hepsine de buradan teşekkür ediyoruz. Hep birlikte bir saat bile olmadan bol bol yaprak sarması sardık. Evet, sözümüz başladı. Kardeşim damada kahvesini yaptı. Kahvesini götürüyor. Heyecanlı anlar tabii ki. Hepimizde ayrı ayrı heyecan vardı. Tabii ki en çok kardeşim heyecanlıydı. Ama çok tatlı, çok güzel, çok keyifli, çok mutlu bir şekilde hallettik, atlattık. Bunun için şükrediyoruz. Çok güzel anılar bunlar, çok güzel yaşanmışlıklar. Herkesin bu heyecanı yaşaması gerekiyor. Şimdi bunlar da kardeşim için gelen bohçalardan çıkanlar. Bunları da paylaşmak istedim.
Bohçaları da güzel hazırlanmış, özenli hazırlanmış. Çikolata tepsisini tutuyor. Onu da göstermek istedim. Çünkü çok beğendim çikolata tepsisini de. Gerçekten özenmişler. Ve çiçeği kardeşimin. Çok beğendim. Çiçeği özellikle söylemek istiyorum. Gerçekten çok beğendim. Çok zevkli, çok özenli seçilmiş bir çiçek. Her haliyle belli oluyor gerçekten. Maşallah diyorum, maşallah diyelim. Güzel bir başlangıç oldu. Hep böyle devam etsin. Sözümüzü atlattık çok şükür. Ve artık havada güneşliydi. Öncesinde hep yağmurluydu. Bahçeye çıkamadım. Bahçeye çıktım. Biraz çiçeklerden göstermek istedim. Normalde burası tabii havalar iyice ısındığında Nisan ayından sonra her yeri çiçek dolar arkadaşlar. Bu büyük balkonun bu taşlarının üzeri hep çiçektir. Vazo, saksılarla doludur. Biz bu balkonda oturmayı, çayımızı kahvemizi içmeyi çok seviyoruz. Genelde yaz aylarında gidiyoruz zaten. Kışın işimiz olduğu zaman ya da bir düğün gibi, nişan gibi, sünnet gibi bir şey olduğunda anca gidebiliyoruz. Büyük bir bahçesi vardır babamın. Bu bölümde de sebze meyve yetiştirir. Bol bol biberidir, domatestir, patlıcandır. Ekebildiği ne varsa eker yetiştirir. Babam da çok sever bu arada. Ekmeyi, yetiştirmeyi, bakmayı, ilgilenmeyi çok sever. Bu bölümde tavukları var. Bir 50 tane sanırım, 60 mıydı bilmiyorum. Bayağı oldukça çok tavukları var. Günde 5-10 tane yumurtalarını alırlar taze taze, organik. Gezen tavuk <laughs> böyle oluyor işte arkadaşlar. Bahçemiz büyük ama dediğim gibi 2-3 gün çok yağmur yağdı burada. Çok çamurlu. Çok çıkamadık, dolaşamadık ama bugün çok güzel, güneşli. Bugün biraz bahçede belki bir şeyler yaparız. Buralarda hep gözünüzün aldığı çiçeklerle doludur. Rengarenk her türden çiçeklerle Nisan ayından sonra artık çiçeklenmeye başlar. İnşallah onları da tabii ki göstereceğim. Bu terasta dediğim gibi vaktimizi orada geçiriyoruz. Bu kedimiz de Nazlı kızımız. Annemin babamın Nazlı kızı. Evin Nazlı kedisi. Bununla çok ilgileniyorlar. Ona özel <laughs> mamalar alıyorlar, bakıyorlar, evin içine sokuyorlar. O sobanın yanında yatırıyorlar. Evet, bugün biraz artık balkonda otururuz. Yorgunluğumuzu atarız arkadaşlar. Evi de tekrardan her şeyi güzelce yerleştirdik. Süpürdük, sildik.
Biz bir gün sonra yola çıkacağız. İşlerimizi bitirdik ve artık biz de oturalım, kahvemizi içelim, dinlenelim, yorgunluğumuzu atalım diyoruz arkadaşlar. Annem ayrıca çok sever çiçekleri, çok yetiştirir. Yani her yeri çiçek doludur ama dediğim gibi şu anda mevsimi değil. Nisan ayından sonra burada her yer çiçek doludur. Onları da inşallah size göstereceğim. Biz balkonumuzda kahvemizi içeceğiz arkadaşlar. Hep beraber ailecek. Diğer yandan diğer kahveler yapılıyor. Biz sade içiyoruz kahvelerimizi. Biz yarın yola çıkıyoruz artık arkadaşlar. Burada işimiz bu kadardı. Burada annemle babam yaşıyor. Biz de İzmir'de oturuyoruz. Evet, sözümüz için çikolatadan da birer tane kahvenin yanında yiyelim istedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.